Evet arkadaşlar, bugün Dusty Trip'te yepyeni bir güncelleme var, biliyor musunuz?
Efsane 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 bir güncelleme.
Ben biliyorum güncellemeyi. Artık çölde değil normal ormanlık alandayız.
Hepsini bilmiyormuş Fred.
Ormanlık alan mı?
Evet, ormanlık alan var ama başka şeyler de var. Bak mesela burada Battle Pass geldi. Burada görevleri yaptığımız zaman bir sürü şey veriyor bize.
Lia, tüm görevleri yapabilecek miyiz?
Yapabiliriz bence. 5 kere bitirirsek de bu arabayı veriyormuş. Şu beyaz arabaya baksanıza ne kadar güzel.
Oo, bu arabayla var ya bütün kızlar düşer, biliyor musun Moni?
<laughs>
Tamam o zaman ben bu helikopteri çıkarayım şimdi.
Nasıl çıkaracaksın bu helikopteri? İmkansız.
Robux'a çıkaracağım. 400 Robux'u 10 kere döndürüyormuşum. Şimdi 1000 Robux'u çevireceğim.
Çark mı çevireceksin? Ben de Robux'la çevireceğim o zaman.
Ben var ya kesin bir kere çevirsem çıkar. Şanslıyımdır.
Nasıl yani? Sen öyle çevirsen çıkar mı? Emin misin bundan?
Ne yapsam, çevirsem mi bilemedim ki. Bu arada arkadaşlar bizden ne oynamamızı istiyorlar biliyor musunuz?
Ne
Ne
Ne?
oynamamızı?
istiyorlar?
Doors oynamamızı istiyorlar ama ne zaman onu oynayacağız biliyor musunuz?
Oo! Ne zaman oynayacağız? Korkunç kapılar.
Evet, yüzümüzü gösterdiğimizde onu oynayacağız.
Ho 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 ho! Yüzümüzü göstereceğiz.
Evet, yüzümüzü göstereceğiz ve o oyunu böyle bizim ekranımıza bakınca yüzümüzü de görecekler ve korktuğumuzu da görecekler.
Moni, ne kadar yakışıklı olduğumuzu görecek mi herkes?
Bilmiyorum, ben o kadar emin değilim. Benim tipim yakışıklı değil, ortalama.
Olsun, ne olacak ki? Ben de çok güzel değilim ama onlar bizi sever.
Ben sizi bilmem ama benim saçlarım kırmızı.
Ne? Gerçekten kırmızı mı? <laughs>
Evet, görürsünüz. Yüzümü görünce de göreceksiniz.
O zaman sen gerçek hayatta da domatessin. <laughs>
Hey, hayır hayır, sen de patlıcansın.
Hadi ya oynayalım. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, bakın neredeyiz? Dışarı çıkmak ister misiniz?
Helikopter geldi.
Helikopter mi? Helikopteri kim çıkarttı?
Kapıyı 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 bozmayın.
Oha, bu helikopteri kim çıkarttı? Doğru söyleyin. Kimin sürprizi bu?
Ben çıkardım, ben.
Helikopteri sen çıkarmadın yalancı. Kim getirdi bunu? Lia, senin mi bu?
Yo, benim değil. Kimin? Tofi senin bence.
<laughs> Evet, doğru bildin.
Yalan atıyor, ben çıkardım. Bir saat uğraştım onun için.
Bu helikopter nasıl çalışacak ya? Bu ne ya?
Helikopter de sarı. Bu helikopter Fred'in.
Haha, benim zaten.
Moni niye yalan söylüyorsun ben çıkarttım diye o zaman?
Benzin koyuyorum. Benzin, benzin, yalan değil, benzin.
Oğlum çalıştırmasana, ne yaptın?
Durun durun durun, çalıştırmayın, bekleyin. Oha, şu sese bak nasıl çalışıyor ya, yuh ya.
Pata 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 pata.
Oha, bununla var ya her yere gideriz. Hiç kimse de bize bulaşamaz.
Hadi o zaman atlayalım, atlayalım.
Düt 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 düt. Hey sen, videoya like atıp kanalıma abone oldun mu? Eğer yapmadıysan şimdi tam zamanı.
Ayrıca güzel yorumlarını da bekliyorum. Unutmayın ki sizi çok seviyoruz.
Çocuklar ama McLaren burada sahipsiz mi kalsın?
Ama McLaren doğru McLaren. Bak McLaren'ın rengine bak. Bak gördün mü?
Bu Nightshade miydi?
Hayır Nightshade değil. Bak jantlar da mor. Yeni yaptırdım bunu.
Bunu nasıl yaptınız? Harika olmuş.
Bu da yeni araba, bu da yeni araba.
Oh, oh. Evet evet bak bak bu da yeni çıktı Tofi, sen bunu görmedin.
Yok artık, bunların hepsi niye sarı?
Altın rengi çünkü.
Aslında bu sarı değildi, kırmızıydı. Sen nasıl bunu sarı yaptın?
Ben yaparım, ben Fred'im.
Lan Fred, dayak mı istiyorsun? Kırmızı gibi olacaktı mis gibi.
Yok yok, sarı daha iyi.
Ya benim küçük McLaren'ımın tatlılığına bakın ya. Olsun biz yine de bu arabayı da alalım. Bir alttan bence gelsin bununla.
Helikopteri kim sürecek?
Helikopteri ben süreyim mi? Bir kere süreyim, bir kere bir kere. Hadi hadi, nasıl sürülüyor bu?
Karışık biraz ama gel sana öğreteceğim şimdi, otur buraya.
İki kişi sürülüyor. İki kişi, iki kişi.
İki kişi mi? Lia yanlış yere oturdun ya.
Nereye oturacağım ya? Ne fark ediyor ki?
Şuraya şuraya, oradan kontrol ediyorsun.
Tamam bir dakika, ne yapacağım şimdi?
Sanki bir arabaymış gibi çalıştıracaksın.
Tamam bastım. Aa çalıştı, ne yapacağım şimdi?
Aa! Aa!
Durun durun bir dakika. Ne yapacağım?
Kaldır, kaldır.
Bekle, kaldırma, tamam şimdi kaldırabilirsin.
Nereye gidiyorsunuz ya, beni almadınız.
Aa, nereye gidiyoruz? <laughs>
Tofi'yi almayı unuttuk, bir dakika. <laughs>
Gidin be, ben de McLaren'a binerim.
Oo! <laughs>
Aa!
Nereye gidiyorsunuz?
Gidiyoruz. Bay bay Tofi.
Bu çok hızlı. Çok hızlı bu, çok hızlı. Çok korktum ben bundan.
Niye durdurdunuz?
Tamam bir daha çalıştırıyorum. Bunun benzini var mı bak, emin misiniz?
Var var, %14 dolu, bas sen.
Tamam kalkıyoruz, hazırlanın.
Ne tarafa gideceğiz peki?
Aha. Tofi her zamanki yere gideceğiz ama buradan hiçbir şey gözükmüyor.
Bulutların üstündeyiz, bulutların.
Sizi aşağıdan takip ediyorum.
Tofi bizi görüyor musun?
Evet görüyorum, üstümdesiniz.
Şurada bir ev var ama ben dümdüz gideceğim. Aa, bunu kontrol etmek çok zor.
Hızlı ilerlesenize ya.
Ya Lia sürersin sürersin ya. Lütfen birazcık heyecan. Aa, aşağı düştüm.
Moni nasıl düştü bu ya?
<laughs>
Beni al, beni al Tofi, beni al.
Tamam aşağı iniyorum. Sakin olun, iniyorum. Sakin olun. İniş yaptım.
Lia'ya sakın helikopter pilotluğunu vermeyin. İğrenç sürüyor.
Ya ne alaka ya? Ne iğrenç sürdüm? Ne yaptım şimdi?
İğrenç sürdün. İğrenç yolun ortasında kaldık.
Hayır sen aşağı atladın. Ben gayet güzel sürüyordum.
Ya gelin ya, herkes şu helikoptere gelsin de usta şoför görün siz.
McLaren yine bozuldu, bay bay.
Bozuldu mu? Ne yaptım McLaren'ıma?
Radyatörü gitti yine.
Niye radyatörü almadın ya? Niye almadın?
Unuttum, ne yapayım ya. Ayrıca artık çölde değiliz. Sanki böyle garip çimenler var burada.
Evet baksanıza tam piknik yapılacak yer burası he.
Evet burada var ya. Aa, nereye gidiyorsun, bizi almadın.
Lan bizi almadı. Bizi almadın.
Nasıl kaldırıyoruz bunu?
Aha bu da bilmiyor. <laughs>
Madem bilmiyorsun niye sen sürüyorsun?
Tamam, susun susun susun
Aa,
Aa, beni
susun.
bizi unuttun.
almadın.
Ya Tofi ya şunu yaptığına bak ya.
Aşağıda kaldım, biri yardım etsin lütfen.
Lan ben de buradayım, görmüyor musun? Ben de Buradayım.
<laughs> Görmemiştim.
<laughs> Ya bana var ya, bak bana var ya, bana laf atıyor, kendi iğrenç sürüyor.
Ya durdursana şu helikopteri.
Resmen kaka gibi sürüyorsun. Nasıl atlayalım buraya?
Binin şuna, binin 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 binin, oturun oturun şimdi, rahat olun, ben halledeceğim.
Bir dakika, bir dakika dur oturacağım, bir dakika oturamıyorum. Ha, oturdum. <laughs>
Oh, özel şoförümüz de var.
Oh, oh, yavaş sür be.
Ne yavaşı ya, ne yavaşı ya, senin gibi kaplumbağa gibi mi süreyim?
Elektrik direklerine dikkat et.
Bak aşağı düşürecek bizi şimdi bak. İzle Tofi.
Ne aşağısı ya, çok konuşuyorsun.
Aha aha, sağa çek, sağa çek, sağa çek, çabuk sağa çek.
Ne oldu, ne oldu?
Oradaki de ne?
Size çok güzel bir şey göstereceğim. Yeni güncellemeyle bir tane canavar geldi.
Ne canavarı ya?
Bekle şimdi göstereceğim. Gel benimle şimdi, önden ben gideyim çünkü benim silahım var. Bakın bir dakika, şunu şöyle koyayım. Çok yaklaşmayın, buff var orada.
O da kim ya? Bula benziyor.
Lan sanki bul bu.
Aha.
<laughs>
Buf buf arkadan. Aa!
Saldır saldır saldır. Oo, patladı.
Aa!
Oley, ışık buldum.
Helikoptere koyalım onu. Bir dakika, şurada bir tane pizza varmış, ben onu yiyeyim. Ha.
Ha, ben de. Of ya.
Yedim, pişirdim.
Ne ara ısırdın? O neymiş öyle ya?
Helikopteri nasıl boyayacaksın?
Hop şöyle boyuyorum.
Lia elime bak ne buldum.
Ne buldun? Oğlum silah bulmuş, bu sıkacak bize.
Ne sandınız, eller havaya.
Benim yemeğe ihtiyacım var. Kim yemeklerimi çaldı?
Asla söylemem.
Aha, tofi yemiş. Fred sence bu boyanıyor mu ya? Hiç boyanıyor gibi durmuyor da yani. Sence boyanıyor mu?
Of attım gitti ya.
Ya ben süreceğim, ben süreceğim, ben süreyim, ben.
İyi otur hadi, çalıştır şunu.
Hop. Sıkı tutunun çocuklar.
Fred Bey nasılsınız?
Silah çek üzerimden.
Kalkıyoruz. <laughs> Çok eğlenceli bunu sürmek.
Aa, ne yaptın ya?
Ne yaptın Lia?
Ya ne oldu oğlum buna ya? Kendi bozuluyor.
Ben dedim bu berbat sürüyor. Berbat berbat.
Ya gel sen sür o zaman. Gel sen sür, gel.
Ver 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 ver.
Gel sen sür, gel. Gel gel gel. Bir dakika, beni al, beni al, beni al, beni almadın, bekle.
Fena kötü sürüyor Lia, fena.
Beni almadın.
İnmiyor ki.
Ya ne yapıyorsun ya? Bana kötü sürüyor, direğine bakın ya. Şuna bir bakın ya. Hadi süre. <laughs>
Direkt ne ya? Direkt ne ya?
Moni var ya, kambur duruyorsun.
Nasıl ya?
<laughs> Çok komiksin.
Moni, senin helikopter ehliyetin var mı?
<laughs>
Var ya, sen çok konuşma arkadan. Bır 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 konuşuyor Lia ya.
Bana bak, kafana sıkarım bununla.
Ya ne diyorsun ya?
Ay 58 ehliyetin altındakiler süremiyormuş.
Alın size şov yapıyorum. Şov şov.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Düzgün sürsen yamuk gidiyoruz, yamuz.
Hop hop.
Bu adamı kim oraya oturttu ya?
Bizim bu arada benzin bulmamız lazım arkadaşlar.
Bu da mı benzinle çalışıyor?
Merak etmeyin, çok az harcıyor benzin. Çok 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 az.
Hayır hayır hayır, bu değil. İleride bir tane köprü var. Onu size göstermek istiyorum.
Helikopterle köprüyle ne işimiz olur?
Ama ben köprüyü göstermek istiyordum ya.
O kadar yavaş bir helikopter almışsınız ki 100 basıyor.
Evet, McLaren olsaydı şimdi bunlamıştık, basmıştık, gitmiştik ya.
Hey bir şey söyleyeceğim. Helikopterin iyi bir yanı var. En azından radyatörü patlamıyor yolun ortasında.
Doğru ama Moni biliyor musun? Söylenenlere göre buralara uçak düşüyormuş. Aa!
<laughs> Ne oldu, korktum? Hop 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 hop.
Şu tipe bak, kambur kambur duruyor arkadaşlar ya. Eğer şunun tipi komikse hemen şu videoya like atın. <laughs>
Ya ne alaka, ne alaka?
O kadar komiksin ki videoyu izlerken. Aha, hava karardı.
Ne? Bana bakın, kötü hava şartlarında helikopter sürülmez.
Evet doğru diyor.
Sürülür sürülür.
Fırtına çıkarsa süremeyiz. Tofi haklı.
Ya siz çok konuşuyorsunuz ya. Ben size ne dedim? Ben usta pilotum.
Kule acil iniş izni istiyoruz.
Hayır, ileride bir ev görünce ineceğim. Benzin almamız lazım.
Ya oğlum çekirge gibi niye sürüyorsun? Aha, aha, kapkaranlık oldu. Aa, şurada bir tane ev var. Aa, çok karanlık.
Hayatta durmam ben bu karanlıkta var ya, hayatta durmam.
Moni nereye sürdüğünü biliyor musun?
Yolu takip ediyorum ben, iyice alıştım ya bu helikoptere.
Yani helikopterle yoldan giden tek insan biziz herhalde.
<laughs> Evet, biraz öyle.
Kafana göre sürsen oğlum şunu.
Ya bir dakika, hava aydınlanana kadar sürüyorum. Gece hiçbir şey göremiyoruz.
Aha ev var ya, şurada dur bari. Aha bir şeyler oldu, ışık yandı söndü orada.
Oo, bir dakika bir dakika bir dakika, gelin gelin, çok büyük ev burası.
Bir dakika çocuklar, ben silahımı çıkartayım, ne olur ne olmaz.
Kırmızı ışık görüyor musunuz?
Aa, imdat.
Aha ne oldu ne oldu ne oldu?
Koşucu zombi.
Koşucu zombi mi? Aha orada. Aha bir tanesini yedim.
Ve bir katana.
<laughs>
Ya bana ne vuruyorsun katanayla?
Aa, pardon, sana gelmiş.
Bana da vurdu ya, bana da vurdu.
Çok pardon.
Aha şurada bir yemek var. Ben şunu bir yiyeyim. Hop çikolata. <laughs>
Oley, kırmızı ışık.
Lan onu ne yapacaksın?
Polis helikopteri.
<laughs> Bundan sonra herkes korkacak.
Harbiden polis helikopteri gibi oldu ya. İçeride bir şeyler vardır çocuklar. Alın alın. Bakın şurada yemek var. Onu da yiyin.
Yemek mi, yemek mi, yemek mi?
Yiyin.
Aha bak şurada elma var. Gel ye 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 ye. Burada dinamit var. Bu odada neler varmış? Bu odada moni... Ay ya niye vuruyorsun be şaplak?
Acil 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 kalkış için hazırlanıyoruz, acil.
Bir dakika bekle beni, bekle beni pilotum, bekleyin.
Helikopterimiz kalkıyor, çabuk olun.
Sakin sakin sakin. Kalkış takımları hazır, oturdum.
Ben de oturdum.
Hop, tamam.
Polis helikopteri yolda.
Polis helikopteri.
<laughs>
<laughs> Buraya da girecek miyiz?
Oo, burası ne böyle?
Oo, benzin istasyonu, bekleyin durun.
Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen silahımı çıkartmam lazım.
Mükemmel bir yere benziyor da terk edilmiş galiba.
Önümü göremiyorum ki, ışık yok mu?
Bir tane fener bulsak iyiydi.
Bulacağız bulacağız.
Siz burayı araştırın, ben helikopteri şuraya çekeceğim.
Mutant tamam, mutant bitti arkadaşlar. İçeride mutant var mı?
Galiba yok.
Lia mermin var mı? Bak burada mermi kutusu var.
4000 tane mermi var Tofi, merak etme. Oh, şu fırçayı alın, şu fırçayı alın. Helikopteri yıkayalım çabuk.
Aa tamam, yıkayalım, belki güzel olur.
Al şunu, al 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 al. Yıka bakayım, yıka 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 yıka. Aferin, şuraları da yıka yıka yıka. Sil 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 sil.
Of bu olmuyor ya, bu boyama fırçası.
Bekle ya, hayır yıkıyor, ver bana. Aa, tamam bak şuraları yıka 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 yıka. Ben de bunu yıkamıştım ya, helikopter yıkanmıyor.
Evet bozulmuş galiba.
Şu fırçayla denesenize.
Bir dakika şunu bir katlayayım, çantama koyayım.
Madem benzinliğe geldik, gelin benzin doldurun buradan.
Keşke önümü biraz görebilseydim.
Ben dinamit atacağım, çıkın buradan, dinamit atacağım buraya.
Niye atıyorsun? Niye atıyorsun? Bekle, benzin koyacağız.
Kaç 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 kaç. Çık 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 Tofi, patlatırım patlatırım patlatırım, çabuk çık çık.
Yapma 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 yapma, ben içerideyim.
Hop. Hadi
Hop.
Hoppa.
Bakalım, patlattım.
Hayır.
Patla patla patla. Çatla çatla çatla. Oo.
Oo, mükemmel bir patlama.
<laughs> Ya hala hava aydınlanmadı be. Ne havaymış be.
Aha yine yeni bir yer, yeni bir yer, yeni bir yer.
Aa, şop şop burası.
Aa, market market.
Girmeyin oraya, girmeyin. Adam bizi dövüyor. Bas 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 bas.
Biz de onu döveriz. 4 kişiyiz.
Aynen, döversen otomatik minigunlara karşı.
Hala 5000 metreye gelemedik ama az kaldı çocuklar. Dur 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 dur. Burada durman lazım.
Tamam duruyorum, bekleyin.
5000 metreye geldik. Köprü nerede?
Bir dakika. Aha ahır var, bir dakika. Ben şuradakileri bir pataklayayım.
Çocuklar, Ali Baba'nın çiftliğini buldum.
Mutantlar gelin buraya.
Durun.
Mutantlar geliyor, mutantlar geliyor.
Aa yardım yardım.
Aa, tamam, bir tanesi gitti hop. Aa, tamam o da gitti. Oha burası bayağı kalabalık çocuklar. Şunu bir alayım. Hava aydınlandı bu arada. Güzel oldu güzel. Aha benzin benzin, şu benzini bir alsın lütfen lütfen lütfen.
Hop dolduralım.
Hayır hayır hayır, onu şeye dolduracağız. Size onu göstermem lazım. Köprüye. <laughs> Şimdi şunu alalım bir.
Nasıl yani, anlamadım.
Şuraya koyalım. Tamam tamam, gelin şimdi binin binin binin.
Kaldırsana ya helikopteri.
Beklesene ya, o kadar da yeni bir helikopter değil, hemen kalkmıyor.
Yavaşla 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 yavaşla. Çabuk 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 çabuk, durman lazım burada.
Oho, bu ne ya?
Tamam bir dakika bir dakika, bekleyin bekleyin.
İşte bu bir köprü. Şimdi dur şurada hemen, indir bizi.
Oha burası ne böyle, ama helikopterimiz var ki bizim, geçerdik.
Ben size sadece göstermek istiyorum. Bakın şimdi şunu bir alayım.
Bu Samuray Jack'teki köprüye benziyor.
Bir dakika çocuklar, ben benzin söyleyeceğim. Hem bize de lazım zaten.
Orada söyleme, helikopterin üstüne düşecek.
Ya oğlum ne yaptınız ya? Kim beni salladı ya?
Ben değil.
Moni yaptı. Koca poposuyla beni sıkıştırdı.
Droplar geldi.
Aha geldi geldi geldi.
Aa, kafama düşüyordu.
<laughs> Harbiden kafasına düştü. Şimdi şu benzinden bir tanesini alayım. Fred gel gel gel, bak göstereceğim sana. Gelin gelin gelin.
Geliyorum geliyorum. Çok merak ettim. Acaba ne göstereceksin?
Sakın suya düşmeyin. Sakın sakın sakın. Şimdi bir dakika. Bunu benzinle dolduruyoruz Fred, tamam mı?
Tamam, sonra.
Tamam şimdi doldu. Ah, açtın ya, niye açtın? Gidiyoruz işte.
Açmadım açmadım.
Hey çocuklar.
Nereye gidiyorsunuz?
Çocuklar biz gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
<laughs>
Ya bir dakika bir dakika, ben yetişeceğim. Lia hazır mısın? Hop.
Hayır. Arkadaşlar Fred suya düştü.
Tamam bekleyin bekleyin, arama kurtarma helikopteri geliyor.
Of ya, buraya kadar geldim ya. Buraya kadar geldim. Hazır buraya kadar gelmişken geri dönmesem mi? Beni buradan alın.
Tamam geliyoruz biz.
Oh, prensese bak, bir de gelelim kurtaralım seni oradan.
<laughs> Karşıya geçtim işte. Eğer arabayla gelirseniz arkadaşlar bu köprüye benzin doldurmak zorundasınız. Tamam mı? Unutmayın.
Geliyoruz Lia, helikopter kalkışta.
Fred'i aldınız mı?
Aldık aldık.
Buradayım.
Hadi gelin gelin gelin.
Geliyoruz.
<laughs> Yavaş
Bu ne
Fred, biraz daha kilo
be.
be?
alsaydın kurtaramazdım seni.
Yavaş be.
Bye bye Lia, bye bye.
Bak şimdi ya.
Görüşürüz.
Of ya, of of of, beni yürütüyorsun. Tamam yürüyordum, dönme.
Geldim geldim, atla.
Helikoptere bin.
Hadi helikoptere bin, bin artık.
Hey, geldim geldim. <laughs> Hey, hey. Nasılsınız çocuklar? Geldim işte.
Hadi ya, hadi ya, seni bekliyoruz.
Oh, nereye takıldın ya?
Pardon, elektrik direğine takılmışım.
Adam helikopterle takılıyor.
Benzinimiz var ya, bayağı var. Bu bizi bayağı götürür ha.
Ama karnım gurulduyor, duyuyor musunuz?
Hayır, duymuyoruz. Kapat o karnını.
Çok açım. <laughs>
10.000'e kadar gidelim, hiç durmayalım, tamam mı? Tofi dayanabilir misin?
Belki.
Ne 10 bini ya, 500 bine kadar gideriz biz bununla.
Abartma lan.
Abartmıyorum.
Vay vay, burada biri var, burada biri var. Durun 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 durun.
İndik hadi.
Hadi bakalım, bütün yemekleri Tofi'ye bırakın. Onun koca karnı anca doyar.
Oh, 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 açım, açım, açım.
Burada kimse yok mu ya? Silahımı... Aa bir dakika, biri var. Silahımı çıkartayım hemen.
Kimse yok. Aa, biri varmış.
Var. Var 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 var. Çık çık çık. Oo. Tamam çocuklar, temizledim.
Gel lan buraya seni pis zombi ya.
Ne yapıyorsun ya? Helikopterle zombiye mi vuracaksın?
Yemek yok mu burada ya? Balta var, balta mı yiyeyim?
Aa, aa bak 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 bak, soğan var, onu ye.
Iy, ağzım kokacak.
Bir şey olmaz. Seni biraz idare etsin yeter.
Of, çok açım, çok açım. Ne yapayım, tuğla mı kemireyim?
Hayır tuğla kemirme. Bir dakika, başka aç olan var mı?
Ben tokum, atlayın atlayın hadi.
Hadi gidelim. Fred sakın onu getirme ya. Ne yapacağız onu?
Çok güzel bir şey olacak bununla şimdi, bekleyin.
Helikoptere vantilatör koydu çocuk.
Taktım taktım hadi.
Aha aha, çalıştı çalıştı çalıştı. Atla atla Fred, atla.
Atladım.
Oo, ne oluyor?
Oha oha.
Hızımız çok arttı.
Çok hızlı gidiyoruz.
Hayır, hiç de artmamış, hiç de artmamış. Aynı hala.
Hiç de bir şey değişmedi.
Sanki çok hızlı gibiydi. Moni bu arada Tofi'nin koca karnı doymadı. Bir yerde daha durmamız lazım.
Of tamam, bekleyin.
Yol üzerinde McDonald's yoksa durmayın.
İki tane kuru soğanla siz doyar mısınız?
<laughs> Doyardım ben.
<laughs> Bir dakika çocuklar, hemen şuraya silahımı çıkartıyorum. Bekleyin.
Açım ulan.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Hop ta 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 ben geldim.
Kim var? Ah, klozet var burada. Hiç kimse yok çocuklar ya.
Skibidi tuvalet hop.
Aa!
Aa! Çekilin, çekilin.
Aa!
Tamam bayılttım onu, bayılttım, merak etmeyin.
Lia skibidi tuvaleti helikoptere götürelim.
<laughs> Helikopterde tuvalet yoktu aslında, iyi olur.
Oha, bir sürü benzin var, bir sürü.
Sakın yapmayın, helikoptere koyduğunuz şeyi bir daha alamıyormuşsunuz.
Yok artık.
Oha, iyi ki koymadım o zaman. İyi ki bir şey koymadım.
Ya burada da yemek yok.
Ya Lia, birazcık sen sür helikopteri. Sabahtan beri ben sürüyorum.
Donut var. Donut, donut.
Donut mu? Donutu bırak bırak, Tofi yesin onu.
Nerede? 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 Açım açım açım.
Aldım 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 aldım.
Ha versene Moni, yemeğimi ver.
Benim bu artık, ben yiyeceğim.
Lan donutumu versene. Polis misin?
Al tamam, ye hadi.
Skibidi tuvaleti alacak mıyız?
Hayır, bence almayalım.
Bence de almayalım.
Hayır, almayın almayın, gelin şuraya.
Hey, fikrinizi sormadım.
Ya tuvalete getiriyor ya.
Çocuklar ben burada kalacağım skibidi tuvaletle.
İyi sen kal o zaman. Kal sen orada.
Çocuklar Moni'yi oyaladım ya, hadi sür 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 sür.
Hadi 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 hadi, gelin gelin çabuk.
<laughs>
Lan beni niye bıraktınız?
Ne oldu?
Hadi çabuk atla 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 kaldırıyorum.
Orada mı kaldın? Pata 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 pata, neymiş bu böyle ya?
Gidiyoruz gidiyoruz çocuklar, gidiyoruz.
Manzara muhteşem muhteşem.
İyice midem bulandı ya.
Niye midem bulandı ya?
Bu yol çekilmez çile.
Ya bu uçak niye aşağı doğru gidiyor ya? Niye aşağı doğru gidiyor Moni?
Of, ben de önde oturuyorum diyor. Helikopter çöktü sandım.
Evet ya, sen biraz ağırlık yapıyorsun ha. Biraz kaldır şu popişini.
Bana ne bana ne bana ne? 10.000'e varabilecek miyiz sizce?
Varırız. Niye varamayalım? Sen bana güvenmiyor musun?
Birazcık.
Biraz daha hızlı gitse aslında güzel olurdu ama bu kadar gidiyor. Ben ne yapayım?
McLaren mı daha hızlı bu mu?
Tabii ki McLaren.
McLaren en iyisi.
Hayır, en iyisi Nightshade.
Hayır hayır o değil çünkü Nightshade çok bug'lı.
Arkadaşlar tamam, bütün arabalar hızlı olabilir ama şöyle bir gerçek var ki helikopterle hiçbir engele takılmadan gidebiliyoruz.
Ve radyatör sıkıntısı da yok.
Doğru. <laughs> Tofi Tofi çabuk Moni'ye bak.
Aa, bakayım bir. <laughs> O tip ne?
<laughs>
Oğlum düzgün otursana, öyle kalacaksın.
Ya sus ya, sus ya.
Hey Lia, bir teorim var.
Neymiş?
Elektrik direkleri bir yerden geliyor olmasın yani dev bir şehire.
Aa, acaba şehre mi gidiyoruz?
Belki de bu direkler elektrikler şehir içindir.
Şöyle üstten bir bakayım dedim ama hiçbir şey gözükmüyor gerçekten.
Bence var ya şehir 500 bininci metrededir.
Bence salladı Tofi, salladı.
Oraya kadar kimse gitmemiştir bence bu oyunda.
Yo, giden olmuştur, gitmiştir birileri illaki.
Bana bak Moni, ben sallasam sallasam göbeğimi sallarım, işine bak.
<laughs>
Aa, devasa direkler.
Bu direkler daha büyük. Bir yere mi geldik yoksa?
Bana bak şehire. Aa, ne yaptın Lia?
<laughs>
Ya yanlışlıkla düştüm ya, düştüm.
Ben dedim buna helikopter emanet edilmez. Bırak be şunu.
Çocuklar Lia şok.
Tofi sen de yine önden niye oturacak oraya?
Lia Lia çabuk Moni'ye bak.
Ya diyorum ya sen sabahtan böyle böyle kambur kambur oturuyor. <laughs>
Sabahtan beri karşımda zaten.
Benimle dalga geçmeyin. Ben çok iyi bir pilotumdur.
Ya benim yanlışlıkla elim çarptı. Yoksa biliyorsun yani sürerim. Senin gibi zıp zıp da sürmem.
Tabii canım, tabii tabii, kesin öyledir.
Ormanı ziyaret ettik.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir yere geldik.
Orman var.
Oha! İlk defa gördüm ben burayı. Burası da ne böyle?
Yakından uçuyorum, yakından.
No, ormana geldik.
Dikkat et, ağaçlara çarpma.
Oo, çarptım bile.
Ya of ya of ya of. Bir dakika çocuklar, acaba buraya baksak mı? Burası çok garip bir yer ya.
Oo, bir dakika, durun durun.
Aa, orada bir ev var.
Mutant orman.
Aa, dur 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 dur.
Bekleyin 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 bekleyin, durun, acele etmeyin, sakin.
Ben atlayacağım. Paraşüt yok mu?
Paraşüt var, atla.
Aha aha, atlayın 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 atlayın. Bir dakika ama önce bir silah çıkartayım. Ne olur ne olmaz. Merhaba, burada biri var mı?
Çocuklar Moni bizi bıraktı.
Ya hayır, çok ağaç var, helikopteri nereye koysam diye bakıyorum.
Aç şu kapıyı bakalım, birileri var mı?
Bura temiz gibi, kimse yok.
Hey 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 hey, birileri var mı? Eller yukarı.
Aa, burada biri var.
Hani o ne? O kim ya?
İyi çirkin adam.
Galiba Tupac.
Yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Sakince ama yine kimse yok.
Bu ne ya? Bomboş ev için mi durduk?
Yukarı çıkıyorum. Harbiden hiçbir şey yok ya. Tavanda da hiçbir şey yok.
Gelin gelin gelin, boş her yere baktım, boş.
Dolandırıldık.
Ya bu evi o zaman buraya kim yaptı ya? Orman evi mi bu?
Acıkmıştım ben de ya.
Of ya of of. Neyse daha ileriye doğru gidelim. Orman evi beni pek sarmadı.
Gördüğüm en kötü ve boş evdi.
Doğru, hiçbir şey yoktu ama en azından yeni bir yer keşfettik, öyle düşün.
Sıradaki hedef 15.000.
15.000, 15.000.
Ben helikopterle baktım zaten, etraf boştu.
Helikopterle nasıl aşağıya bakabilirsin?
<laughs>
Etrafı gezdim akıllı.
Lan yere çarpacağız, ne yapıyorsun?
Çok konuşuyorsun Tofi, istersen böyle sürerim.
Ya bu nasıl bir sürüş?
Ya bu ne ya, yoldan gidiyoruz resmen. <laughs>
Evet böyle süreceğim. Bütün gün böyle süreceğim.
Bir taşa çarparsak görürüm.
Aha yine büyük direkler var. Yine koskocaman bir direk.
Karnım çok acıktı. Yemek almamız lazım.
Ben de acıktım.
Şurada bir ev var.
Size bir dakika, bayıldım.
Ah, ah ne oldu?
<laughs>
Aa.
Aa, ne oldu?
Ya ne yaptın ya, ne yaptın ya, ne yaptın? Aa!
Durduğun yere bak ya.
Aa! Bir dakika, bir dakika, bir dakika bekleyin.
Aa!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, onları yiyeceğim. Bir dakika çekilin.
Gel buraya mutant, gel buraya.
Tamam, bayıldılar, bayıldılar. Aa, Tofi bayılmış.
Evet, Tofi bayıldığına göre artık ben de bayılabilirim. Çünkü yemek yok.
Eyvah, eyvah, eyvah. Bende de yemek yok ya.
Galiba ben de bayılacağım.
Bir dakika, çabuk atlayın, çabuk atlayın. Yeni yere gitmemiz lazım. Ölmeden çabuk, çabuk, çabuk.
Tamam, atla atla Fred.
Atlıyorum, bir dakika bekleyin.
Kaldır, kaldır, kaldır. Koş, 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 koş. Acı kaybımız Tofi. Seni hep iyi hatırlayacağız. Merak etme.
Sesi de telsizden gelmiyor ya. Gerçekten bir şey olmuş olabilir.
Bayıldı bayıldı dedim size, bayıldı.
<laughs> Kesin helikopterden düşmüştür.
Öyle oldu zaten.
Ha, ben görmemiştim.
Aşağı yuvarlandı ya, nasıl görmedin?
<laughs> Aha, orada ne oluyor lan?
<laughs> Görmedim valla.
Bırak bırak, boş ver.
Hadi hadi 15.000'e gidelim, 15.000'e.
Açız açız, nasıl gideceğiz?
Hey Moni, iyi misin? Durumun nasıl?
Karnım kazınıyor. Karnım, ne yapacağımı bilmiyorum. Gözlerim karardı, midem bulanıyor.
Kötüysen biz sürelim.
Ya nasıl değiştireyim havada?
Aa, doğru doğru. <laughs> Neyse, sürebildiğin kadar sür. Belki ev buluruz.
Değiştirmenin bir yolu var aslında.
Neymiş?
Neymiş?
Sen aşağı atlayacaksın, Lia sürecek.
Tamam o zaman atlayayım mı Lia?
Hey, atla tamam. Ah, aa!
Aa!
Bayağı etkili bir yöntemmiş Fred. Seni tebrik ederim bu saçma sapan yöntemin için.
Kusura bakmayın, bunun için bir hediye veriyorum size, alın.
Ne hediyesi ya?
Neymiş?
Boş bir çanta, bay bay.
Ulan sen şimdi görürsün boş bir çantayı.
<laughs>
Bekle bekle, şimdi ben sana ne yapacağımı biliyorum. Yeter be yeter.
Ha ha.
Yeter.
Aa, ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
<laughs> Oha, oha, helikopter patladı. <laughs>
Ha.
Artık yeni polis benim.
Siz de patlayacaksınız.
Diğer polis de benim.
Polis, polis, polis
Hayır.
İmdat imdat imdat, şurada bir ev var.
benim. Görüşürüz, görüşürüz.
Viu, viu, viu.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle Dusty Trip videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese yeni bir helikopter.
Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bye
Bye
Bye bye.
bye.
bye. Helikopteri ben daha iyi sürüyordum.